Geçmeden önce bir atasözü söylemek istiyorum arkadaşlar. Kibrin hasmı Allah'tır. İyi seyirler. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz kötü. Hastayım. Bir salgın var. Umarım bu videoda da bir problem çıkmaz. Çünkü sesten dolayı. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim garip gelebilir. Kusura bakmayın. Bu videoyu da çekmek zorundayım. Hani bu kadar emek gösteriyoruz. Bir beğenirsek, yorum yaparsak, kanala abone olursak çok sevinirim. Yani havalar soğudu. Biz de tabii kendimize dikkat etmedik. Biraz üşüttük sanırım. Sa- sanırım salgın da var zaten. Biz de nasibimizi aldık. Ama ne yapacağız? Bir şekilde videomuzu çekeceğiz. İnsanları bilgilendireceğiz. Neyin ne olduğunu, kimsenin az konuştuğu şeyleri, detayları bir şekilde size video şekilde, video haline getirip söylemek de durumundayım. Benim de tarzım bu yönde arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi bazen maçı yani oynamadan da kazanabilirsin. Bak Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa maçını hiç oynamadan Fenerbahçe kazanmış olabilir. Bak daha maça çıkmadan bile. Nerede kazandı biliyor musunuz arkadaşlar? Tribünde. Ya o poşet meselesi nedir ya? Ya hangi takım bunu yapar ya? Dünyada binlerce takım var ya. Amatör, profesyonel binlerce takım var. Hangi takımda böyle bir problem olur ya? Sen ilk defa mı olimpiyatta maç oynuyorsun? İlk defa mı rüzgarlı, yağmurlu bir havada maç oynuyorsun? Sen bunu nasıl öngöremezsin? Saadettin Saran cebine on beş milyon T L verip yani tribüne yağmurluk aldırıyor kaliteli bir şekilde. Senin yaptığın duruma bak. Ve bu sabah da özür, özür metni paylaşıyorsun sosyal medyada. Ya niye özür diliyorsun? Boş ver, özür dileme. Özür dileme artık. Olan olmuş. Bu özür dilettirme sebebi ne biliyor musun? Fenerbahçe özür dilettiriyor takıma. Çünkü öyle bir güçlenmiş ki tribünde, öyle bir koreografi kurmuşlar ki Galatasaray özür dilemek zorunda kalıyor eksik yaptığı için. Hani kimse yanlış anlamasın. Galatasaray kendi hatalarını gördüğü için değil, Fenerbahçe özür dilettirdi burada. Yani olay bu. Çok saçma. Maç hiç oynanmasa tribünde maç bitmişti zaten. üç sıfır tribünde maç bitmişti. Yani kendi taraftarına bunu bunu mu hoş görüyorsun? Hoş görüyorsan zaten ona göre de bir karşılığını alırsın. Yani Galatasaray camiası bunu unutmaz. Bir şekilde kenetlenir. Bunu pişirip pişirip de önüne koyar. Açık net olarak söyleyeyim. Çünkü oraya elli sekiz bin taraftar gitmiş. Bunun yarısı Fenerbahçeli, yarısı Galatasaraylı. Bir takım çok daha iyi hani izleme, izleme zevkini sürerken bir takım da tamamen işkence çekti orada.
Hatta Fenerbahçeliler yağmurlukları o kadar iyiydi ki hani problem falan yoktu ki polislere verdiler yani. Orada görevli polislere verdiler. Onlara da artık diyecek bir şeyimiz yok. Yani Galatasaray taraftarı kendi arasında düşünsün, yönetimi kendi arasında düşünsün. Maça geçecek olursak arkadaşlar iki sıfır Fenerbahçe yendi. Gol, goller Guendouzi ve Oosterwolde'den geldi. Guendouzi yani biliyorsunuz ki bir yani Lazio maçını iki gün önce oynuyor. Ertesi gün İstanbul'a iniyor. Yani e, oryantasyon antrenmanı yapıp ve maça çıkıyor. Yani hazır bir şekilde maça çıkıyor. Günün sonunda tabii ki antrenmanlı bir adam da oryantasyon antrenmanı da bir tane yarım yamalak yapıyor zaten. Bireysel antrenmanlar demek bunlar. O antrenmanı yaptıktan sonra da maça çıkıyor ve ilk on bir. Bakın bak bu da çok riskli bir durum. Tedesco burada öyle bir risk alıyor ki bu oyuncu eğer istenilen performansı vermeseydi bugün otuz milyon fazla olarak konuşuluyordu. Ama bugün Fenerbahçeliler ne konuşuyor? Ya biz Lazio'yu az verdik, bir on milyon euro daha verelim ya diyor. otuz milyon azmış ya bu oyuncu için. Çünkü neden? Maçı aldı seni. Kilidi açtı adam. Ve çok yüksek oyun, maçın oyuncusu seçildi ve çok yüksek reytingle oynadı. Yani adam korkunç derecede oynadı ve Galatasaray'a karşı oynadı. Bakın bak bunu ben söyleyeyim. Ezeli rakibine karşı bunu oynadı. Ligdeki oynayabileceği en iyi rakibe karşı böyle oynadı. Rüzgar esmedi mi? Yağmur yağmadı mı? Fenerbahçe'de yağdı. Oraya da rüzgar esti ilk yere. İkinci yarıda bu tarafa doğru esti. Oynasaydın kardeşim o zaman. Bu maçın gerçekten bir bahanesi yok. Hakem de bir şey diyemiyoruz. Hakemlik bir durum da olmadı. Tertemiz. Yönetti. Halil Umut Meler'i de tebrik ederiz. Uzun süreden sonra iyi bir maç yönetti. Helal olsun. Kötüyse kötü diyoruz, iyiyse iyi diyoruz. Vallahi helal olsun. Kimse maçın bir bahanesini sunamıyor. Maçın bir bahanesi varsa Okan Buruk'un Uğurcan'ı niye oynatmadığını, Singo niye hala gelmediğini, transferler niye bu kadar geç kaldı. Fenerbahçe ilgilendiriyor mu? Asla ilgilendirmiyor. Getirseydin kardeşim, oynatsaydın kardeşim, yapsaydın kardeşim der. Böyle bir maç. Adam Mali'ye uçak gönderiyor. Nene yani bir rotasyonda olsun, elimiz bollaşsın, oyuncuya ihtiyacımız olur diye uçak orada boşa boşa bekliyor. Eğer Mali kazanırsa zaten uçak boş dönecek. Kaybederse de hani oradan geri gelecek. on beş bin euro kaybederiz en fazla, ne olur ya dedi. Adam uçağı orada beklet dedi. Mali yenildi. Nene'yi aldı getirdi. Guendouzi'yi direkt indirdi aşağıya. Hiç problem yok. Musaba'yı Samsunspor'da maçına direkt indirdi. Bak Fenerbahçe refleksi böyle. Aslında hep böyle dedi. Ali Koç bize biraz unutturmuştu yani. İzleyen taraftarları hepsi unutturmuştu bu durumu. Ama şimdi ne oldu? O refleksler tekrar yerine geliyor. Günün sonunda bak arkadaşlar şunu da unutmayın. Saadettin Saran Aziz Yıldırım'ın yönetiminden olan bir insan. yirmi yıl yönetiminde olan bir insan. Bak bunu da unutmayalım.
O yüzden neyin ne olacağını çok iyi bilen bir adam. Kendisi de zaten sporcu. Spor camiası içinden gelmiş bir adam. Bir de Saadettin Saran iki tane kimliği var. Bak bir tane Saadettin, Saadettin kimliği, bir de Steven kimliği. Bak bu adamın da bir ayak da Amerika. Yani neyin ne olacağını biliyor, biliyor. Ve adam medyacı, iletişim de çok iyi biliyor. Tedesco'ya hak vermeyelim mi? Hakkını vermeyelim mi? Verelim abi. Adamı burada gömdük be. Adamı tüm futbol severler gömdü ya. Alakalı alakası herkes gömdü. Adama soru sorulmadı ya. Adama basın toplantısında soru sormaya tenezzül edilmedi. E bugün ne oldu? Adam Süper Kupayı aldı ya. Kibiri yok, hiçbir şey yok, alkışı yok. Sesi soluğu kesildi herkesin. Okan Buruk'la da çıktı konuştu. Maç sonucu, sonunda tebrik etti. Bir problem yarattı mı? Adam Galatasaray umurumda değil dedi. Orada bitti zaten ya. Bakın orada kazandı. Galatasaray'la ilgili ne düşünüyorsunuz diye sormuştu. Galatasaray umurumda değil, umurumda değil. Ben Galatasaray'ın hocası değilim, Fenerbahçe'nin hocasıyım. Galatasaray maçını Galatasaray maçı öncesinde düşünürüm. Şimdi onu düşünmüyorum. Puan tablosu da önemli değil dedi. Bunu dediğinde dokuz puan fark vardı. Şu an puan farkı üç. bire düşmüştü, geri üçe çıktı. Problem var mı Fenerbahçelilerde? Gram problem yok. Bugün indirilen oyunculara bakın. N'Golo Kante indirecekler. Darwin Núñez indirecekler. El Karuni indirecekler. Hala takviye yapıyorlar bak hala. Orta sahanın korkunçluğuna bakar mısın? Ne kadar tehlikeli değil mi? Galatasaray neyi bekliyor? Atletico maçını oynayalım. City maçını oynayalım. Elenirsek ona göre transfer yapalım. Kazanırsak ona göre transfer yapalım. Ya Atletico'yu nasıl yeneceksin zaten ya? City'yi nasıl yeneceksin zaten? Ya vazgeç ya. Bu düşüyor ya vazgeç. Zaten yap, yap, yapacaksın o transferleri. Niye bekletiyorsun? Ya para mı yok? Galatasaray'da para mı yok? Neyi bekletiyorsun? Tamam boşa da para harcama. Ama ne olacak şimdi? Ne olacak? Kupa gitti. Herkes homurdanıyor. Transfer yapıyor karşı taraf. Sen ne yapacaksın eğer bu hataya düşersen? Panik transferi. Hani LOL, Nolan'ı indir bakalım. Ne oluyor? İndir bakalım Nolan'ı. Halk, taraftar ne diyecek? Hiçbir şey. Rotasyon oyuncusu diyecek. Bunu mu aldınız diyecek. Ben sana söyleyeyim, diyecekleri bunlar. Eğer sen şu an bir transfer yapmazsan, yıldız transfer mi oluyor? Artık benden yıldız da, yıldız da önemli değil de sana yarayan bir transfer yapmazsan patlatacaksın kendini. Ve bu puan farkı kapanır. Çünkü Rams'ta bir maç daha var. Ve Galatasaray'ın fikstürü de kolay değil. Tamam ilk yarı biraz daha kolay, derbiler, derbilerde kendi evinde falan çok fazla oynadı da burada öyle değil artık.
Yani buna da dikkat etmen gerekiyor. Günün sonunda Fenerbahçe çok iyi top oynadı ve Galatasaray'da bir o kadar da sahada yoktu. Sonuç, ben soruyorum ya halka. Ben insanlara konuşuyorum. Fenerbahçelisiyle Galatasaraylısı maçla alakalı, futbolla alakası olmayan sırf ailesi izliyor diye izleyen insanlara bile sordum. Dedim ki bu maçta iki iki mi daha yakındı, beş sıfır mı daha yakındı? Herkes beş sıfırda daha yakın dedi. Anlayan ama anlamayan. E bunu Galatasaray da söylüyor bak, problem yok. Adam da söylüyor. Dakika yetmişe kadar şut yok ya. Tam hava zemini kötü ya. Fenerli, Fenerli'ye de kötü. Rüzgar o tarafta, bu tarafa da esti o rüzgar. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Bu maç öyle bir bahaneler olan bir maç değil. Kibrin hasmı Allah'tır. Videonun başında da söylediğim gibi. Bu iki iki dört. Bunu değişmez. Bu kadar kibirli konuşmaya, bu kadar yani satır arası mesaj vererek konuşmaya hiç gerek yok. Kimden bahsettiğimi de çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. E ne oldu günün sonunda? Tarafsız olarak söylüyorum ben. Galatasaray çok kupalar alıyor. En çok şampiyonluğu olan onlar. beş tane yıldızı olan takım da onlar. Ama Fenerbahçe daha güçlü gibi duruyor. Ya bu çok arada ince bir çizgi. Galatasaray kupalar alıyor, o onu alıyor. Bir yerde bir patlatıyor. Ama Fenerbahçe bir şekilde bütün olabiliyor. Uyuyan devi uyandırdınız derken de bundan bahsediyordum size. Umarım Galatasaray'da transferler yapar. Mutlaka gerekiyor çünkü bunun lamicimi yok. Şu an konuşulan insanlar N'Golo Kante, Darwin Núñez ve sol bekte bahsettiğim şey El Karuni. üç tane transfer daha konuşuluyor. Ve zaten Fenerbahçe'nin kadrosu çok derin. Daha da derinleşmeye gidiyor. Buradan, buradan da pay çıkartabilirsiniz. Bu takım lige de domine etmek istiyor. Avrupa Ligi'ne de domine etmek istiyor. Buna göre bir kadro kuruluyor. Yoksa hani N'Golo Kante'ler gibi bu takım, bu oyuncular, yani Darwin Núñez'ler, yani bunlar hani küçümsemek için söylemiyorum. Başakşehir'i yenmek için, Kasımpaşa'yı yenmek için alınan oyuncular da değil. Bilginiz olsun. Arkadaşlar transferler gerçekleştiğinde de, isimler geldiğinde de onların teknik analizlerini yapacağım. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta kim nereye uygun, nasıl takıma katkı sağlarlar, bu videoları tek tek çekeceğim. Kesinleşmediği için videolar, yani kesinleşmediği için da transferler, o yüzden bir şey diyemiyorum. Ben de güncel olarak takip ediyorum zaten. İsimler gerçekten resmi bir şekilde transfer olduğunda bunların teknik analizlerini yapacağım da ben de. Haberiniz olsun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.